Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tabii ki konumuz ne? Eylül ayı. Eylül ayında bizi neler bekliyor? Önemli günler neler? Hangi günlerde harekete geçmeliyiz? Hangi günlerde ilişkilerimize dikkat etmeliyiz? Hepsinden bahsedeceğim size. Evet, hem güzel gelişmelerden bahsedeceğim hem de bazı zorluklarını anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım. Evet, bir Eylül'e Ay Aslan Burcu'nda enerjik bir giriş yapıyoruz. Ayrıca o gün Uranüs retro hareketine başlıyor. Bu retro hareket otuz Ocak'a kadar sürecek. Uzun bir periyot bizleri bekliyor. Neler olabilir? Türkiye açısından ele aldığımızda müttefik ülkelerimizle aramızda ani beklenmedik olaylar yaşanabilir. Hatta geçmişten gelen hala süren sözleşmelerimizde, anlaşmalarımızda bir takım böyle revize olması, tekrar konuşulması, haber olması gibi durumlar yaşanabilir. Yine Eylül ayında ne diyoruz? Önemli liderlerin sağlık sorunları, zorlanmaları, hatta var olan hastalıkların tekrar nüksetmesi gibi durumlar yaşanabilir. Yani dünya liderleri açısından çok da kolay bir Eylül ayı olmayacak. Neden? Çünkü ayın ortalarında bir de ay tutulması deneyimleyeceğiz. Bununla birlikte neler olabilir? En çok mesela Eylül ayında sel, su, sulardan gelecek hastalıklar, bunları konuşuyor olacağız. E, hatta ekonomi ve piyasada böyle durgunluk daha görünür olacaktır Eylül ayında. Diyeceksiniz ki bana yine başladın olumsuzluklardan bahsetmeye ama ne diyelim, gökyüzündeki neyi görüyorsak, hangi açıları görüyorsak ben de size onlardan bahsediyorum maalesef. E, bu arada insanlarda neler olabilir? Kaygının, psikolojik sorunların e, daha çok böyle tavan yapacağı bir Eylül, daha agresif hareketlere e, bürünecekleri bir Eylül ayı yaşayabiliriz. O yüzden ne diyoruz? Bu ay en önemli şey bence mental olarak kendi sağlığımıza daha çok dikkat etmemiz gerektiği. Bununla birlikte Merkür ve Uranüs'ün aralarında böyle zorlu açılar oluşacak. Bunlar nelere sebebiyet veriyor? Fırtınalı hava koşulları, yıldırımlar, elektrikli hava koşullarının artması, hatta bunların zaman zaman yakıcı etkilere varması dünyada konuştuğumuz haberlerin başında gelecek Eylül ayında. Ve üç Eylül'de bir yeni ay yaşayacağız. on bir derece Başak Burcu'nda Jüpiter ve Satürn kareli bir yeni ay bizleri bekliyor. Şimdi bu neyi bize verebilir? Öncelikle yatırımcılar için söyleyeyim. E, borsada böyle ciddi düşüşlere neden olabilir. İşsizlikle ilgili böyle daha zorlu koşullar, işsizliğin tavan yapması gibi durumlar söz konusu olabilir. Yine iflasları konuşacağız. Şirketlerin zorlanmaları, belki iflas haberleri, önemli şirketlerle ilgili, bunlarla ilgili gündemimiz oldukça yoğun olacak. Hatta Türkiye'nin ayının tetiklenmesiyle birlikte böyle arkamızdan dönen oyunlar, gizli düşmanlıklar, e, karışıklıklar, nereden geldiği belli olmayan, yapanın belli olmadığı durumlar yaşanabilir.
Böyle suikastlere de davetiye çıkartan bu zorlu açı etkisiyle dünyada yaşanacak olaylar yine gündemimizi meşgul edebilir. Yani aslında böyle muhteşem bir yeni ay yok değil mi? Ee, zorlu etkiler barındıran bir yeni ay aslında Eylül'ün hemen başında deneyimleyeceğiz. Arkasından da dört Eylül'de Mars artık Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Şimdi Mars Yengeç Burcu'ndayken neler olabilir? Ee, insanlar böyle tepkilerini çok kolay dışarıya vurabilirler aslında. Ee, aynı zamanda bu askeri konular açısından da böyle kargaşaya, savaşın daha çok şiddetlenmesine sebep olabilir. Zaten diyeceksiniz ki hali hazırda bir savaş dünyada mevcut. İşte bunun böyle daha alevlenmesi, daha şiddetlenmesi söz konusu olabilir. Ee, böyle savaş konularında ülkeler arasında gerilim tırmanışa geçebilir aslında. altı Eylül itibariyle de Mars sınır dışı hareket edecek. Yani bu neyi verebilir? Kaza, yaralanma, yine bu savaş aktivitelerinde hızlanma, bunların bu risklerin en yoğun olduğu zamanlar aslında. Mars'ın sınır dışı hareket ettiği zamanlar. Bu arada Mars Yengeç geçişiyle birlikte eski alimlere göre bu arada anlatmam gerekirse İstanbul aslında Yengeç Burcu ülkeler kapsamında yer alıyor. Bununla birlikte tabii ne olabilir? İstanbul'da böyle zorlayıcı olaylar, karışıklıklar bekleyebiliriz. Ne gibi karışıklıklar olabilir? Zaten her gün haberlerde hepimizin dinlediği şeyler, işte cinayetler, e, yaralama haberleri, dolandırıcılık haberleri. Bunların daha da böyle yoğunlaştığına şahit olabiliriz açıkçası. Bu Mars'ın sınır dışı hareket e, esnasında. Ve geçelim sekiz Eylül'e. sekiz Eylül'de aslında güzel bir gün. Neden? Planlarımızı uygulamaya koymak isteyebiliriz. Ama bir şeyi unutmamamız gerekiyor. Bürokratik engellere, pürüzlere, yaşanabilecek olumsuzluklara da o gün dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, böyle beklemediğimiz olaylar cereyan edebilir sekiz Eylül'de. Buna karşı da ne diyeyim, temkinli olmamız gereken bir gün aslında. dokuz Eylül'de de böyle duygularımızın ve düşüncelerimizin aslında zıtlaşacağı bir gün. Karşımızdaki kişilere böyle fikirlerimizi çok kolay anlatamayabiliriz. Aklımızdakileri ifade etmek zor olabilir. Merkür Retrosu bitti aslında ama gene de o gün böyle bir iletişimsel problemler yaşanabilir. Ee, ama ilişkiler açısından çok güzel tarihler var. dokuz ve on iki Eylül arasında ilişkiler konusunda şanslıyız. Ayrıca dokuz Eylül'de Merkür artık Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Aslında Merkür Başak, Başak transiti güzel bir transittir. Neden? Zihnimiz güzel çalışır. E, pratik çözümler bulabiliriz. Sonra kendimizi doğru ifade ederiz. Doğru kelimeleri seçebiliriz. Zihnimiz daha çok böyle ayrıntılarla meşguldür. Tabii e, Ne olabilir? En karmaşık problemleri kolaylıkla çözebiliriz aslında Merkür Başak geçişinde. Tabii bu arada çok da böyle e, kafamızdaki düşüncelerden çok emin olmayabiliriz, daha çok didikleyebiliriz, daha mükemmel planı hazırlamaya çalışabiliriz kendimize göre. O yüzden her ne olursa olsun Merkür'ün Başak Burcu ilerleyişi zihnin hızlı ve güzel çalıştığı zamanlardır aslında. Evet, on iki Eylül tarihine dikkat. Neden? Fiziksel sağlığa özellikle dikkat etmeniz gereken bir gündesiniz. E, mide hassas olabilir, göğüs bölgesi hassas olabilir, kemiklere de dikkat etmek gerekiyor aslında. Hızlı hareketlerden lütfen on iki Eylül'de kaçının. on üç Eylül'e gelirsem aslında böyle birilerinden bir şeyler istemek için, taleplerimiz için, başvurularımız için oldukça güzel bir gün. O yüzden bugünü değerlendirebilirsiniz aslında. on beş Eylül'de de maddi konulardan yana oldukça şanslı etkilere sahibiz. E, yatırımlarımızı değerlendirmek için bence oldukça olumlu bir gün. E, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz, bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Hem seyahatler hem eğitimle ilgili, yurt dışı konularıyla ilgili oldukça güzel etkilere sahip olduğumuz bir gün. Hani Eylül'de bu kadar güzel bir gün bulamayız. Bence ilişkiler açısından dokuz on iki Eylül, e, maddi konularda da on beş Eylül'ü kaçırmayın. on altı Eylül'e bakarsak on altı Eylül'de bir duruyoruz. Neden duruyoruz? Venüs ve Satürn arasında böyle zorlayıcı bir açı var. Bu böyle kendimizi böyle çok keyifli hissetmeyiz aslında Venüs'ün Satürn'den zorlu açı aldığı günlerde. Ne olur? Olayların böyle daha çok negatif yönlerine takılabiliriz. Bir şeyden mutlu olmak o kadar kolay değildir. Keyif almak o kadar kolay değildir. Aynı şekilde bu ilişkilerimize de yansıyabilir tabii ki. E, ilişkilerde neler olabilir? Pürüzler, engeller, problemler ortaya çıkabilir. O yüzden ne yapıyoruz? on altı Eylül'de böyle ilişkilerimizde bir takım şeyleri zorlamıyoruz. Akışına bırakıyoruz aslında. Geldik on sekiz Eylül'e. on sekiz Eylül önemli. Neden önemli? Çünkü sıfır beş otuz dört saatinde yirmi beş derece Balık burcunda çok önemli bir ay tutulması yaşayacağız. Ve bu ay tutulması nerelerden gözlemlenebilecek, nereleri daha fazla etkileyecek isterseniz onlardan da bahsedeyim. Ee, Avrupa, Batı Asya, Avustralya, Güneybatı Rusya, Türkiye'yi ve Afrika'yı daha çok etkileyeceğini düşünüyoruz bu tutulmanın. Ee, Türkiye açısından neler olabilir haritasını ele aldığımızda? Hükümet ve muhalefet arasında böyle bir kriz meydana gelebilir, bir çekişmeler, anlaşmazlıklar yaşanabilir, daha görünür olabilir. Ee, hükümet ve muhalefet arasındaki e, ne diyeyim anlaşmazlıklar bu daha böyle medyaya yansıyabilir bu dönemde. Ee, Güney Ay düğümü de Türkiye'nin Mars'ıyla kavuşumda ilerleyeceği bugünlerde e, ne olabilir? Muhalefet kanadında böyle görevden vazgeçişler, görevi bırakmalar, zorlanmalar, hatta bazılarında itibar kayıpları bile söz konusu olabilir. Aslında çok iyicil etkiler vermeyecek muhalefet için. E, bu arada Mars da Türkiye haritasının birinci evinde transit edecek.
Şimdi ne olabilir? Mars eğer Türkiye'nin birinci evinden geçiş yapıyorsa insanların daha agresif ve saldırgan tavırlarına şahit olabiliriz aslında. Ee, daha böyle agresif bir tutum benimseyebiliriz. Ee, Transit Venüs de Türkiye haritasında Satürn'le kavuşumda. Bu bize neyi verebilir? Ünlü kişilerin, sanatçıların, sporcuların açısından, medyadaki kişiler açısından zorlanmalara işaret ediyor aslında. E, maddi konularda da böyle çok iyicil etkiler barındırmıyor bu durum, bu kavuşum. Böyle e, eğlence, konfor, lüks yerine daha çok böyle zihnin geçim sıkıntısına odaklanacağı bir süreç yaşayacağız. Zaten ekonomik anlamda e, zorlu bir süreçteydik. Bunun devam etmesi de Eylül ayında söz konusu. E, ayrıca bu dönem ne olabilir? Ünlü kişilerin, tanıdığımız kişilerin, ünlü televizyondaki kişilerin vefat haberlerini duyabiliriz. Umarım ki böyle bir şey olmasın tabii ki ama böyle bir risk de barındırıyor bu durum. E, tabii ki tutulmanın yanında ne var? Retro Neptün var. E, bu Neptün'ün retro olmasıyla birlikte ne olabilir? Önümüzde böyle bizi zorlayacak, e, belirsizlik yaratacak olaylar yaşanabilir. Yani önümüzü görmekte zorlanacağız aslında bu tutulmanın devam eden sürecinde de. E, dünyada da böyle din ve inançlarla ilgili bazı zorlu sınavlar söz konusu olabilir. Ya da ne olabilir? Örgütleşen tarikatlara şahit olabiliriz dünyada. E, işte dinin kötüye kullanılması gibi durumlar, e, manipüle edilmesi gibi durumlar açığa çıkabilir. Bu durumlar yaşanabilir. Ayrıca e, halkın böyle psikolojik sorunları daha fazla artışa geçebilir. Maalesef gene bunlardan bahsedeceğim ama insanlar daha çok böyle gerçeklerden kaçış durumu yaşayabilirler bu süre zarfında. Ee, devam edersem on dokuz Eylül'de de böyle daha çok böyle fiziksel ve ruhsal sağlığa dikkat etmemiz gereken bir gün aslında. Kafa ve yüz bölgesi hassas olacağı için İşte baş ağrıları, migren atakları yoğunlaşabilir. O yüzden ona da dikkat edin. İlaçlarımızı yanımızda taşıyalım o gün. yirmi bir Eylül'de de karşı tarafa fikirlerimizi aktarmak için, duygu ve düşüncelerimizi aktarmak için çok güzel bir gün aslında. Önemli konuşmalar, yazışmalar, mailleriniz varsa bence yirmi bir Eylül'ü değerlendirebilirsiniz. Ee, ama ilişkiler açısından aynı şeyi söyleyemeyeceğim maalesef. E, manipülasyonlara, egosal böyle çatışmalara oldukça açık bir gün. E, o yüzden ne diyorum, fikirlerimizi, kararlarımızı ilişkimizde dayatmaktan vazgeçelim o gün. Böyle ego kaynaklı sorunlara neden olmayalım. yirmi iki Eylül yine güzel bir tarih. Evet, yani aslında Eylül'de fena tarihler yok gibi. yirmi iki Eylül'de de ikili ilişkiler, talep ve başvurular açısından oldukça güzel bir gün.
Ee, sadece böyle sabah saatleri ani ve beklenmedik olaylar açısından böyle çok büyük tepkiler vermekten kaçının. Ee, aynı zamanda bugün artık Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Ve biz ne yapıyoruz? Sonbahar giriş haritasına da bakıyoruz. E, mevsim haritalarıyla da çalışıyoruz biz astrologlar. Şimdi ben de onu incelediğimde, mevsim giriş haritasına baktığımda e, bu üç aylık periyot için ufak ufak öngörüler yapmak istiyorum sizlere. Belki bu dönem daha fazla evde vakit geçiririz. Zaten işte yaz bitti, sonbahardayız, insanlar bir yerlerden döndüler. Daha çok böyle evimizle ilgilendiğimiz, ailemizle ilgilendiğimiz bir dönem ve buna da baktığımızda evet, halk daha çok böyle evde vakit geçirecek, eviyle ilgilenecek. E, ama e, haritanın yükselenine baktığımızda da böyle daha çok çalışmak zorunda olduğumuz, daha çok üretmek zorunda olduğumuz bir periyoda işaret ediyor. E, Mars bu sonbahar giriş haritasında düşük bir eve yerleşimi sebebiyle halkın böyle sağlığına dikkat etmesi gereken bir dönem. Aslında nedir? Grip ve benzeri salgınların daha yoğun yaşandığı bir dönemdir sonbahar. Hem o mevsim geçişiyle birlikte. E, bu aynı zamanda bizlerin ruh halindeki dalgalanmalara da sebebiyet verecek. Daha böyle kendimizi gergin ve sinirli hissedebiliriz. O yüzden bu dönem belki daha çok dikkat etmemiz lazım davranışlarımıza, özellikle öfkemize diyorum. Yine bu vergi ödemeler üç aylık periyotta, önümüzdeki üç aylık periyotta daha önemli hale gelecek. İnsanların belki ne diyeyim bu vergileri ödemekte zorlanmalarına, bununla işte bir şeyler yapılmasını istemeleriyle e, yüzleşebiliriz. E, ödemekte zorlanacağız açıkçası. Tabii yine yöneticiler ve liderlerle ilgili dünyada güç kayıpları söz konusu olabilir. Yine diyorum burada da e, öngördüğüm üzere ani hava değişimleri, su baskınları, elektrikli havalar, fırtınalar, böyle e, değişik hava koşulları gündemimizde yer alabilir açıkçası. Tabii ki bu hava olaylarının böyle yıkıcı boyutta etkileri dünyada olacak. Özellikle fırtına ve elektrikli hava koşullarından, selden dolayı dünyada bazı yerler maalesef zarar görebilme etkisine sahip. Eğitim, iletişim, turizm, taşımacılık sektörü de aslında etki alıyor bu sonbahar giriş haritasına baktığımda. Hatta bu konularda biliyor musunuz ekstra vergiler de söz konusu olabilir. Yani gene böyle çok hoş haberler vermiyorum ben. <laughs> E, hayvanlardan insanlara geçen e, hastalıklar söz konusu olabilir. Bununla ilgili yine e, gündemi bu haberler meşgul edebilir. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu tarz açıklamaları söz konusu olabilir. E, bıktınız biliyorum ama maalesef yine böyle bu etkilere maruz kalabiliriz.
Çiftçiler ve tarım, hayvancılıkla ilgili ama olumlu haberler duyabiliriz bu süre zarfında. E, gençleri ve çocukları ilgilendiren konularla ilgili güzel gelişmeler de var önümüzde. Yani hep kötü kötü değil, güzel güzel böyle haberler de vermek istiyorum sizlere. Spor ve sanatla ilgili de böyle bir takım haberlere sevinebiliriz. Belki birlik olup bir başarıyı kutlayabiliriz hep beraber. Bu arada tabii ki bu süre zarfında ne olacak? Teknolojik gelişmeler, e, bu teknolojik gelişmelerin günlük hayatımızı kolaylaştırması söz konusu olabilir. E, yani bizim hayatımızı kolaylaştıracak icatlar e, önümüzdeki üç aylık periyotta yaşanabilir açıkçası. Bu arada yirmi üç Eylül sabahı da saat sıfır beş otuz yedide Venüs, yani ilişkiler gezegeni, zarar gördüğü Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Yani ilişkilerde kıskançlık, sahiplenme, e, tutku tabii ki öne çıkacak konular arasında temamız bu. Tabii bu arada ne olacak? Bu ilişkiler çok güçlü yaşanacak. Yani aşk ve nefret bir arada yaşanabilir bu süre zarfında ya da bu tarihlerde başlayan ilişkiler böyle bir dinamiğe sahip olabilirler. Yani hani çok klişe bir cümle vardır ya, ya benimsin ya kara toprağın. Böyle bir zihniyet ilişkilere bu dönem hakim olabilir. Yani kıskançlık duygusu çok yoğun çalışacak aslında. Duygular da böyle derin ve yoğun olduğu için aslında orada bir dönüşüm de var. İlişkilerin dönüşmesi, e, ilişkilerin daha farklı bir hal alması mümkün gibi gözüküyor. Aslında hani ne diyeyim, kıskançlığa çok böyle şey yapmasak da, hoşlanmasak da bu dönem bence bu duyguyu yaşayabiliriz. yirmi altı Eylül'de de İletişim gezegenimiz bu sefer Merkür tabii ki Terazi burcunda transit etmeye başlıyor. Aslında Terazi burcundayken Merkür iyi. Ee, neden? Daha böyle uzlaşmacı, adil, diplomatik yaklaşacağız. İletişimimiz bu şekilde olacak. Ee, karşımızdaki kişileri kırmak istemeyeceğiz. Çok kibar bir üslup benimseyeceğiz. Nazik olacağız her şeyden önemlisi. Ee, kendimizi de böyle hani daha böyle e, güzel ifade edeceğiz. Bence çok güzel bir yerleşim ama bunun da bir gölge yönü var. Ne? Merkür terazinin aslında en belirgin özelliği tartışmalardan hoşlanmaması. Tartışma çıkmasın diye sırf karşısındaki kişinin düşüncelerini benimseyebilir. Uyumsuzluk vermemek adına, ne diyeyim, uyumsuz gözükmemek adına karşısındaki kişinin düşüncelerini kabul edebilir. Bu yanımız da devreye girebileceğinden dikkat diyorum. Hem orta yolu bulalım ama hem de kendi fikirlerimize ne diyeyim, sahip çıkalım. Önümüzde hani böyle çok kolay bir süreç yok. Evet, size e, bazı bir takım tarihler verdim iyi olabilecek, işte girişimlerimiz için güzel olabilecek tarihler verdim ama e, evet biliyorum zorlu bir süreç var. Ama dayanıklılığımız, pratik zekamız sayesinde ve ben biliyorum ki bu süreci kolaylıkla bir şekilde atlatabileceğiz.
Ve size bir sonraki videomda güzel konulardan bahsedeceğim. Neden bahsedeceğim? Tabii ki bir sonraki videomuzun konusu Eylül ayındaki burç yorumları olacak. İçinizi kararttıysa <laughs> özür diliyorum. Bir sonraki videomda eğer sizin de istediğiniz bir konu varsa lütfen alta yazın. Bana neleri dinlemek istiyorsunuz benden, neleri öğrenmek istiyorsanız fikrinizi belirtin. Ona göre ben de sizin fikirlerinize göre yeni video çekmek isterim açıkçası. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Umarım herkes için Eylül ayı kolay ve güzel bir ay olur. Kendinize iyi bakın. Görüşene kadar hoşça kalın.